Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle G T A beşte araba modifiyesi yapacağız arkadaşlar. Yapacağımız arabanın şekli bu arkadaşlar. Zaten kendinden modifiyeli. Ee, evet arkadaşlar, bu araç e, G T A beşin en hızlı araçlarından bir tanesi olarak görülüyor. Abi, arabanın en çok sevdiğim huylarından birisi gaza bastıkça bakın Porsche'un araçları gibi şey çıkartıyor. Spoiler çıkartıyor. Bakalım şu arabayı bir modifiye yapalım. Ne çıkacak ortaya çok merak ediyorum.
What brings you in today?
Grotti arkadaşlar, arabamızın markası Grotti Folia. Evet arkadaşlar, armorumuzu fullledik. Frenlerimizi fullledik.
You're good for snow, if you're into that.
Ön tampon. Şu daha güzel evet arkada ama yok ya. Çok kaba durdu. Bu güzel.
Was a woman, I'd kiss her.
Şu daha iyi.
Now that's a custom job.
Bunu sevdim. Evet, kanat. Kanat, kanat, kanat. Kanat olmasın ya. Orijinal hali daha güzel. Engine, motor. Evet. Oo, üst tarafta da var. Ama burada olması daha güzel. Mavi.
It's like giving the finger to Mother Nature.
Titanium.
Awesome.
Tabii ki bomba koymayacağız. Abi stok daha mı güzel? Şu anlık bakıyoruz. Şu güzel durdu. Korn, kornu en son bakarız. No. Neon eklesem mi? Neon eklemeyeceğim bu arabaya. Bakalım farklı tasarımlar var mı bunda? Bakıyoruz. Yok, orijinal daha güzel. Zaten şey var. Aynalar.
Şunların ikisi arasında bir şey yok. İki renk var diyor sadece. Plate, plaka özel olacak tabii ki. Ya, yanlış aldık. Son anda yazsın. Evet. İlk önce arabamızın rengine bakalım. Grev. Abi. Deli olmadı mı? Vallahi ben ben ama black. Black, black. Onu yapmaya gerek yok. Amblem olmasın. İlerleyen zamanlarda koyarız amblemi. Stok renklendirilebilir. Şu ya çizgi. Süspansiyon iki kat mı oturabilir?
Like driving on velvet.
Ben tamamen oturur diye düşünüyordum. Turbo ekleyelim. Bir lastik. Krom istemiyorum. Stok istiyorum. Bu arabayı da bulduk daha şimdi. Yalan yok. Tarih leasing. Kurşun geçirmez lastik.
These tires are hardcore.
Smoke, krev, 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 kreve bakmak lazımdı. Ne krevde ne istiyormuş? otuz beş rank istiyormuş. Pink, pembe olsun. Tamam. Windows pencereler. Bu tamam. Hadi bir deneyiş yapıp çıkalım. Spoiler spoiler ekletmedi ama. Evet. Test sürüşü. Windows güvenlik. Bakalım test sürüşünden başarılı geçecek mi? Şu anlık bir şey yok. Evet. Şu anda çok güzel olmuş araba. Bunu bire koyalım. Belki ilerleyen zamanlarda daha güzel şekiller verebiliriz bu tarz araçlara. Evet arkadaşlar, e, benden modifiye etmek istediğiniz veyahut da edemediğiniz araçlar varsa bana söyleyin. E, ben sizin için modifiye edeyim.
Benim videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.